Metin dursana yerinde. Anne. Oğlum ne oluyor? Annem. Metin Ali. Her yerde dağıtıyor. Metin ver. Ya sen ne yapıyorsun? Metin Ali buraların hali ne böyle? Metin. <laughs> Metin Ali. Metin. Metin. Metin Ali bu ne hal? Hepsini sağ toplattıracağım. Bu ne mı? hal oğlum? Metin. Kendine gelir misin? Kalk. Çabuk toparla. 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 Aa. Hayır. Metin, oğlum sen elini böyle yapar mı hiç? Çabuk. Bu kadar dağıtırmayacaksan evini. Olay ya gözüme geldi. Ay dağıtıyor ha. <laughs> <laughs> e Metin Ali, Metin, Ali Metin, bu ne çabuk hal ya? Topla, çabuk topla. Oğlum sen delirdin çabuk mi? Topla. Delirdin mi? Metin, ya dağıtla. ne yapıyorsun? Dağıtla, Atma dağıtla. artık, topla şu kartları. Allahım. Emre bu ne? Metin dur dur. Emre bu dur. ne hal böyle? Dur. Metin. Metin Ali Metin Ali. Ya sen delirdin Geçin, mi? Dur. Emre Emre kalk ya kalk ya gidelim anneciğim. buradan kalk gidelim buradan. Ya bir dur bir dur bir ya dur. Anne bunu duracak ya yok gel biz gidelim ya. Metin Ali. <laughs> çık çık anne Emre gidelim gözümüze gözümüze, gözümüze gelecek. Bura bize. her yer sen toplattıracağım ha. Tamam anneciğim tamam tamam sakin sakin sakin, sakin. gidelim ya. Cık, cık. Bu ne ya delirdi herhalde bu. Oh. Ay biraz kafamızı dinleyelim burada. <laughs> sakin ya çok şükür. Oh. Uğraşsın orada boş boş sabahtan beri var ya. Sen görsen içeride sen yokken. Bir beş dakika uğradım yanınıza kafamı şişirdi ya. Bu ne delirdi herhalde? Sürekli. tüm Tümeri ne hale getirdi gördün mü? var ya Tüm toplarını kaldıracağım onu. Bence de toplarını falan kaldıracaksın çünkü o toplarla her yeri zaten dağıtıyor Hele bir o kartları. <laughs> Sinir oldum ha. Ne alıyor ya? <laughs> Açım, boş ver dinlemiyor. boş ver burası burada yok. Kafamız sakin biraz dinlenelim ya boş ver. Vallahi dinlenelim boş ver. Koş ver oğlum. Çok şükür ya. Metin Ali. Ay buraya da geldi ya. Evbabi, metin. Evbabi, metin evbabi, metin evbabi, Ali gelir Metin benci. Ali. Ver metin, Ali. Metin Ali. Metin Ali. Metin Ali. Metin Git buradan, git buradan. Attım topu, git al, git al <laughs> topu. Git topu Ya Metin Ali, bir, bir durur musun ya? Delirdin <laughs> mi sen? Ya aa. bir dur düşeceksin, kafanı kıracaksın. Ya bırak düşsün ya, aklı başına gelir ben. Metin canım. Ali, elini ya. kıracaksın. Dursana. Aa, aa ne oldu bugün buna? Söz de dinlemiyor hiç. <gülüyor> Metin <gülüyor> Ali, Metin Ali. Al şu topunu, al şu topunu, al. Ay, Metin Ay, Ali. Anneciğim bir durur musun? <laughs> Ya bir dur dur dur, dur dur dur. Aa. Dur lan dur. Dur, dur. Akşam akşam delirdin mi sen? Dur. Metin Ali akşam akşam delirdin mi ya? Emre siz delirdiniz. vermeyeceğim. Metin, Metin, Metin bağladın. Tarzana bağladın yine. Emre ver bana. Emre ver bana. <laughs> ver bana, bana ver. Emre ya delireceğim valla. Başım Aa, ne oldu Ne oldu ya? Metin Ali, Metin Ali. Topla. Topla. Allah'ım. Allah'ım. Anneciğim gider sizin misin? Değil. Tamam bir biraz kafamızı dinleyeceğiz. Bir git, bir git, bir git. Metin Ali. Başım ağrıdı Metin Ali. Anneciğim, anneciğim. Dur ya. Metin Allah. Ali, Metin bir bardak su, bir bardak su. Oğlum bak boğazım kurudu sabahtan beri. Allah. Aa, aa. Allah Allah. Bu ne Durmadı ya böyle? Ya. Metin Ali, Emre bu ne bu delirdi mi? Aa. Kafayı yemiş. Ya Rabbim ya Resulallah. Bence ona bir şaka şey yapalım. Kime? Metin'e. Şakası oğlum. Çöpten bulduk. Çöpten mi? Evet. Vallahi sen yapıyorsan yap ben de seni desteklerim. <laughs> Aslında var ya hak ediyor yapalım bence. Şimdi bir senaryo Hadi hadi oğlum susadım. Tamam. Bir senaryo oluşturman lazım. Tamam başlarsın ben de seni desteklerim valla. Geç tamam. oğlum tamam. bak. Yolda işte. <laughs> Metin nerede su? Yok bitmiş. <gülüyor> <gülüyor> Metin Ali, Metin Ali bak abin bir şey diyecek sana. Bir dinler misin? Anne bu çocuk çok şımarmış. Bence aldığımız yere gerek yok. Bence de bence ben de. de. Ya bu dilenci çeşke almasaydık. Ben sana ilk başta dedim almayalım diye. Ben Hı. de. Sen bizim çocuğumuz değilsin. Aynen. Seni sen bizim buldum. çocuğumuz değilsin. Biz seni çöpte bulduk. Evet, Aa. biz olmasaydık sen yerlerde para diye Evet olması. ya. Sen dileniyordun. Biz seni sokaktan evet. eve getirdik. Ne oldu? İster Kaltınızı inan var. ister inanma. Yerlerde İstersen suyu. babanı arar söylersin. Çünkü tamam. biz seni sokaktan getirdik. Dileniyordun. Evet. Acıdık sana. Kirliydin, kokuyordun, karnın, karnın açtı. işte. Uf. Hiç de bile, hiç de bile. Polonyalı Lewandowski attı. Ronaldo iyi oluyor Ronaldo. Ve attı Ronaldo. Ronaldo iyi alıyor. Ronaldo değil. Dur bir dakika ya. Abi ve annem çok ciddi konuştu. Acaba doğru mu? acaba ben dilenci miyim ya? Aa o dilenen ben miyim? Annemle abim de geçiyor. Bir de ellerimi tuttular. Eve götürüyorlar. Bir dakika yoksa abimin dediği gerçek mi? Aa dilenci var burada Yunus Emre. Aa. Pislik torbasıdır gel gidek ya. Hiç uğraşma. Aa dur, dokunma bana. Tamam, tamam, dokunma tamam, dokunma Çok tamam, tamam sakin. Ol. Tamam tamam sakin. Tamam tamam. Emre ya yazık abi. eve götürelim mi? Yok hayır ne yapacaksın? Kere torbası. Açtır, Bir Aç dur. dur. Abi, dur. Abi, dur. dur. Açtır abi, karnını doyururuz abla, yıkarız. Abla, yazık abla, ya abla, yazık. Tamam tamam tamam. Oğlum Allah, tamam. sen yürü yedin mi? Susa kat Yürü ayak. Ayakları Ayaklar sağlam sağlam. Ayaklar tutuyor tutuyor. Tutlar o kadar dilenciliğe alışmış ki. Abi. Hadi, hadi tut tut tut. Hayır. Elini Ağabey, tut. Şimdi sen tut yazıktır ya. Abi tut abi. Tut yazık yazık. Hadi eve götür. Eve götürüp yıkayalım ya yazıktır. Ayağımdan tut. Hadi eve götür besleyelim ya yazıktır. Sen sokakta mı kalıyorsun sürekli? Evet, tamam. Bundan sonra biz sana bakarız ya hadi. Evet, bir çocuğumuz evet, daha olur değil mi Yunus Emre? Evet, ya istemiyorum ya. Yok ya, yok ya. alalım yazık. Yok ya öyle bir şey <laughs> olmaz ben dilenci değilim ki. Hem dilenci olsam ben hatırlardım. Küçücük çok küçükken dilenci olamam zaten. Oğlunuz değil mi? Ne kandırması? Kandırması niye sen kandıralım ki? Hem ben dilenci olsam ben hatırlardım. Sen küçük nasıl hatırlayacaksın? Küçükten nasıl dilencilik olur anne? Olur ben, küçükleri dilendiriyorlar mi? ya görmüyor musun? <laughs> küçük bebekleri götürüyorlar dilendiriyor. Allah'ım <laughs> <Oğlum>, gözüme gelecek. <laughs> Bence biz buna gerçeği söyleyelim. Metin Ali. Hı. Aslında biz seni çöpte bulmuştuk. Hı -hı. İster inan ister inanma. Hı -hı. Hı -hı. Benle Yunus Emre geziyorduk şöyle parkın evet. orada. Çöpün içinden bir sesler geldi. Bebek sesi, ağlama sesleri. Hı -hı. Bir gittik baktık. Sen de. Acıdık eve getirdik. E benim kimliğim? Ne kimliğim? Kimliği biz çıkarttık oğlum. Çok mu zor kimlik çıkarmak? Evet. Doğum evet. tarihini nereden biliyordunuz? Attık doğum tarihini. Kaç da benim doğum tarihim? Attık zaten ne bileyim. Beş. Atıyor bir de top, top atıyor. Git ya git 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 git. Hı -hı. Zaten çöpten bulmuşuz seni Emre. Ver. Boş ver at. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Anneciğim yapma hadi git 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 git. Hoş. Bu ne ya? Yaramaz. Acaba bunlar doğru mu söylüyor? Beni çöpten mi buldular ya? Hem ciddi de konuşuyorlardı. Allah Allah galiba beni çöpten buldular da neyse boş ver ya. Hmm. Ha bu annemle abim değil mi de? Nereye gidiyorlar? Ben neredeyim burada? Çöpten bebek sesleri geliyor. Evet ya ben de duydum. Emre bir baksana. <laughs> Korktum şu anda. bir bebeğin kanı. Evet, bir baksana bebek mi var? Aa, bebek vardı mı Emre evet. orada? Al götürelim eve ya, evde besleriz. Bir şey olmaz. Öyleyse. Yıkarız, temizleriz, götürürüz eve hadi. Al, al yazık yazık, hadi yazık. Aman Allah'ım o ben miyim? Çöpte de bağırıyorum. Yok yok ya, öyle de olmaz ya. Beni çöpten bulmadılar ki. Hem çöpten bulsa da kimlik. Doğum tarihi de sağlamak olmazdı. Siz beni kandırdınız yine değil mi? Kandırıldım ya. Ya ne mi? kandırması? Kandırdınız. Anlamıyor ya. Kandırıldınız değil mi? <laughs> Kandırıldınız değil mi? Aa, tamam tamam tamam. Dur artık. Kandırdım. Şaka yaptık ne olursun artık ha. dur dur. Durman. Durman için şaka yaptık o da bir etki etmedi işende. Annem ne olursun. Size hediye getirdim. Kart sakın deme. Sizlere ne var? Hayır hayır. Söyle hayır, söyle. hayır. Söyle. <laughs> Ay. Let. seni çöpte bulmadık ama seni çöpe bırakacağım herhalde. Bırak. Emre Bırak. al çöpe götürelim. Direkt çöpün içine atalım. Yürü, kalk kalk kalk. Yürü, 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 yürü. Abi direkt seni Emre kalk kalk çöpe bırakacağız. Bırak. Çöpe direkt oradan bulmadık ama oraya atacağız Bırak. herhalde seni. Kalk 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 hadi. Hadi Yunus.